Lukworm'umuz var. Bakın böyle lukworm var. Hobidaşlar asansörlü iki stoper arası boncuk arası fır döndü de takribi 130 santim civarı bir beden. Ucunda da iğnemiz var. Hemen yemimizi de takalım. Yemi hazırladım. Şöyle gel abi. Buna circle iğne taktım. Yemi geçirirken sağlam tutmanız lazım. Şöyle elime sarıyorum misinayı. Yemi iğneye geçiriyorum. Şöyle geçirdim. Yemimiz kancada. Bakın. Bak yüzdürerek getiriyorum bak. Uf, boyu da çok iyiymiş he. Nasıl? Hobidaşlar ambarlamış yemi.
Bayağı ambarlamış, kıpırdayamıyorum.
Lukworm'a dayanamadı abi bu. Boyu çok iyi.